Fırlatılan 40'a Orta Doğu'daki çatışmalarda Hizbullah İsrail'in kuzeyine füze yağdırdı. Lübnan'dan fırlatılan 40'ı aşkın füze İsrail'in Hayfa ve Kiryat Şamra kasabasını vurdu. Hava sistemlerini aşan bazı füzeler patlamalara yol açtı. İki sivil yaşamını yitirdi. İsrail'in kara harekatında da çatışmalar arttı. Hizbullah sınır hattında ilerleyen İsrail tankına pusu kurdu, tankta yangın çıktı. Saldırıda çok sayıda İsrailli askerin öldüğü açıklandı. Hizbullah bölgeye giden İsrailli birlikleri de vurdu. İsrail birlikleri ise Lübnan sınırındaki saldırılarda çizgiyi aşarak Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine ateş açtı. Bir Birleşmiş Milletler kaynağı 3 noktaya ateş açıldığını ve yangın çıktığını söyledi. Saldırıda iki Birleşmiş Milletler askeri yaralandı. Hizbullah güçleri sınır köylerinde İsrail'in iki sızma girişimini püskürttüğünü de duyurdu. Lübnan'dan tahliye edilen Türk vatandaşlarını taşıyan gemiler de Beyrut'tan yola çıktı. Dezenformasyonun alındığı ve kavga